Sevgili seyirciler, Afyon depremi bir kez daha Türkiye'nin neresinde yaşarsak yaşayalım deprem gerçeğiyle tekrar yüzleşmemiz gerektiğini bize hatırlattı. Zaten deprem olmasa birçok şeyi hemen unutuvereceğiz. Doktor Salim Atalay'ın öyküsü Adapazarı'nda başlayıp Afyon'da devam etti. Ancak bütün bu kaçışa rağmen kabus Atalay ailesinin peşindeydi. Özen Gedik Afyon'da, Elif Kaleli ise Adapazarı'nda Atalay ailesinin izini sürdü.
3 Şubat Türkiye'nin deprem tarihine bir yaprak daha ekledi. 17 Ağustos ve 12 Kasım depremlerinin ardından 3 Şubat'ta tarih tekerrür etti ve Afyon depreme teslim oldu. Uzmanların deprem öldürmez, bina öldürür uyarısına ne kadar kulak asıldığı 6.2 şiddetindeki depremle bir kez daha ortaya çıktı. Sultandağı depreminde 43 kişi hayatını kaybetti, 318 kişi yaralandı. Deprem bölgesinde yine o bildik senaryo yaşanıyordu. Başrollerde yine yakınlarını yitirenler, evsiz barksız kalan, feryat eden insanlar vardı.
Tabii deprem umutlarımızı da aldı.
Bir canım kurtuldu.
Sadece ölüm geliyor insanların aklına.
Buralar sağlam yapılsın.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz, bekliyoruz.
Allah'ım kaza böyle bir daha göstermesin ya Rabbi.
Depreme hazırlıksız yakalananlar, dededen kalma yöntemlerle yapılan kerpiç evlerde yaşayanlar, depremde dayanıklı raporu verilen binaların sahipleriydi. Oysa her sarsıntı Türkiye'nin deprem ülkesi olduğu gerçeğini tekrar tekrar hatırlatmıştı. Herkes bu kötü tecrübelerden kendine göre büyük ya da küçük, az ya da çok dersler çıkarmış, önlemler almıştı. İlk akla gelen kaçmaktı. Kimisi evini, kimisi yaşadığı şehri terk etti. Atalay ailesi de deprem korkusuyla Adapazarı'ndan kaçanlardandı. 17 Ağustos'ta oturdukları apartman üzerlerine çökmüş, şans eseri 6 kişilik aileden yaşamını kaybeden olmamıştı. Ancak kimse sağ olduğuna sevinemedi.
Evin tavanı başımıza yıkıldı yattığımız yerde. Gece karanlıkta o beton yığınların arasında çıkacak delik aradık. Çok zordu yani yaşaması, anlatması bile, anlatırken yaşıyor insan o zamanı yani. Zor, korkunçtu.
Adapazarı'nda maddi ve manevi olarak çok şeyler kaybettik. Arkadaşlarımızı kaybettik. En önemlisi odur. Doktor arkadaşlarımızı kaybettik. Komşularımızı kaybettik.
Çocuklarımın arkadaşlarını kaybettik. Bunlar çok önemlidir. Her zaman bir hekim olarak değil, bir ebeveyn olarak üzülüyorum.
Adapazarı artık Doktor Atalay için sevdiklerini yitirdiği, tüm servetini gömdüğü bir kentti. Ve Atalay ailesi kendilerini daha güvende hissedebilecekleri, acılardan uzaklaşabilecekleri bir yere gitmeye karar verdi. Adres olarak Afyon seçildi.
Depremden sonra artçı şoklar devam ettiği için çocuklar ve ailem çok büyük psikolojik sorunlar yaşadı. Bunun üzerine depreme az olan bir yere gidelim dedik.
Hem Adapazarı'nın enkazdan çıkması hem buradaki binanın yıkılması onu her şeyden soğuttu. Ben dedi huzurlu yaşayabileceğim bir yere gitmek istiyorum. Depremin olmayacağı bir yere gitmek istiyorum. İşte eski görev yaptığım Bolvadin'e gitmek istiyorum.
Ancak deprem artık kaderleri olmuştu. Fay hattı Atalay ailesini Bolvadin'e kadar takip etti. 3 Şubat sabahı acılar yenilendi, korkular tazelendi.
Bir sene üstümden korkuyu atamadım. Bir sene sonra tekrar aynı şeyleri gene yani yürürken ayaklarımın altında yer hareket ediyor gibi oluyor. Aynı şeyleri tekrarlıyor. Tam unutmaya çalışıyoruz. Bir depremde aynı şeyler gene tekrarlanıyor.
Atalay'ın 10 yaşındaki kızı Büşra da ilk depremden çok etkilenmişti. Ama yine de annesinden bile güçlü görünüyordu.
Buradaki depremde ev yıkılacak diye baktım. İşte yıkılmıyor. Baktım sağlam mı değil mi diye düşündüm. Sonra dışarı çıktık. Çok korktuk yine. Şimdi her sene oluyor. Alıştık depremlere artık.
Atalay ailesi bundan sonraki duraklarının neresi olacağını bilmiyor. Zira deprem onları bir gölge gibi takip ediyor.
Nereye gitsek kovalıyor zaten. Arkadaşlarımız da öyle diyor. Buralara gelmeyin artık, sizin peşinizden geliyor deprem. Bizim buraları da sallatacaksınız diyor. <laughs> Bizi kimse de kabul etmiyor artık.
Atalay ailesi için Afyon depremi ilk değildi. Ancak depremi ilk defa yaşayan, acısını ilk defa hissedenler de vardı. Onlardan biri henüz 17 yaşındaki Yıldız Gül'dü. Yıldız annesiyle birlikte yaşadığı Sultan Dağı'nda henüz bir yıl önce aldıkları evlerinde yaşıyordu. Ancak deprem bir aileyi daha parçaladı ve Yıldız canını, hayatındaki en önemli insanı annesini yitirdi.
Anlatamıyorum, nasıl anlatayım? Anlatamıyorum. Dershaneye gitmiştim. Akşehir'deydim. Yarım saat falan var buraya. Orada sallandık. Servisle eve geldim. Şu ileride indim. Beni göndermediler arkadaşlar. Ben anladım. Göndermediler. Ellerinden kaçıp kurtuldum. Sokağa bir girdim. Ev bomboş. Ev yok.
Allah'ın belası ev yok.
Şimdi Yıldız'ın hayattaki tek dayanağı ablası Kıvılcım. İki kardeş anneleriyle kurdukları hayalleri düşündükçe öfkeleri bir kat daha artıyor.
Daha çok hayallerimiz vardı işte, bilmiyorum. Çok gezecektik, görecektik. Çok hayallerimiz vardı. Hepsi yıkıldı, bu kadar. Keşke sağlam olsaydı, sağlam yapılsaydı. Dışı gösterişliydi ama kendisi çürükmüş. Ve bir şey daha söylüyorum. Bu ev yapan insanlara vicdanına sesleniyorum. Yani vicdanen onlara sesleniyorum. Bunun vebali çok büyük.
Türkiye bir kez daha deprem gerçeğiyle karşı karşıya kaldı. Bilinçsiz yapılanma, sağlam atılmayan temeller yine yüzlerce insanın kara talihi oldu, ümitleri söndürdü. Türkiye depremle ve onun koyduğu kurallarla yaşamayı öğrenmeli. Zira 3 Şubat Afyon depremi ne ilkti ne de son olacak.